Yaklaştırayım şunları. Alın.
Alo.
Onda da şeydi.
Kaldığı yerden devam ediyor oradan da.
Kapan.
Ses gidiyor mu? Sana diyorum. Ses gidiyor mu?
Beni de çek oğlum, çarpma oğlum.
Şuradan uzaklaştır, yakınlaştır.
Biliyorum.
Biliyor biliyor. Ben belli ettim.
Sakince.
Yakından çeksene oğlum.
Kavurdunuz mu eti Aşır?
Vallahi bilmiyorum. Ben daha içeri varmadım bile.
Nereden gel?
Doğruyorlardı.
Niye geciktiniz?
Çapan abi gibi şey parçalıyordu. Az beklen dedi.
Parçalıyorlar mıydı? Kesmişler miymiş?
Yüzmüşler.
He.
Az beklen dedi, bekledik, ondan sonra getirdiler.
Kalabalık var mıydı?
Oo. Yakından var da yakından çek. Durdur. Oraya varınca öyle şimdi sal.
Ben işler yanıyor.
Ne?
İşler yanıyor.
Sen? Ben belki görmüyorum.
Ama
He? Hani?
Ama. Nasıl? Yeter ki sen mi?
Hoca gayrı bize İmam Usta yapmaz.
Biliyor musun? Kemik.
Niye?
Arttı mı?
Bizim avradın elini kestiler.
Ne? Vallahi mı?
Var.
Yok.
Oğlum.
Ülkünün kulağıyla gözünü bir şeydir. Kemik istiyorum. Ülkünün kulağıyla sil Ülkünün.
Oğlum sen nasıl kamera çekiyorsun ya?
Nasıl?
Sen kamera çekmeyi bilmiyorsun. Çok yakından çekiyorsun. Adamlar belli olmuyor ki. Bir de kamera çok hızlı gezdiriyor.
Yakından çekiyor.
Öyle pustu çeker o. Şu ayarda çek.
Çıktı mı?
Ne vurdu ne?
Ses gidiyor mu?
He?
Vallahi. Vallahi.
Eskisini izleyebiliriz herhalde.
Otur oraya.
İyi ses var adam.
Gözünü
Kuyruk. Oy. Bak ben ne çıkar?
Şunu tut.
<laughs>